New York şehrinden herkese merhaba. Son birkaç yüzyılda halk arasında sayısız efsanelere konu olmuş, örgüt içindeki katı kuralları ve ulaştığı muazzam kuvvetle devletlerin en üst düzeyindeki bürokratlara dahi korku salan dünyanın en karanlık, en güçlü ve en gizemli örgütünün ayak izlerini süreceğimiz kanalımızda İtalyan mafyasını daha iyi tanıyabilmek için İtalya'ya, Sicilya'ya tarihi bir yolculuğa çıkıyoruz. İtalyan mafyasını daha iyi anlayabilmemiz için Sicilya adasını iyi bilmemiz gerekiyor. Sicilya adası Akdeniz'in en büyük adası olup çok stratejik bir noktadır ve Akdeniz'in tam ortasındadır. Bu yüzden de tarih boyunca sayısız kere işgal edilmiştir. Fransızlar, İspanyollar, Yunanlar, Kartacalılar, Etrüksler, Fenikeliler birçok kere işgal edilmiştir. Ve ada insanı, adanın içindeki halk çok çaresizdir. Zaten mafya da bu çaresizlikten filizlenmiştir. Adamlar ne yapsınlar? Kendi silahlı örgütlerini kurmuşlar ki kendi mülkiyetlerini korumak için. Hiçbir devlet adayı işgal ettikten sonra Sicilyalılara kendi vatandaşları gibi davranmamış ki. Parlamentolarına, meclislerine, saraylarına, her neyse o dönemki yönetim tarzları temsilci bile almamışlar. Adamlar bu çaresizlik içerisinde kendi güvenliklerini korumak için adada mafya filizlenmiş. Şimdi biz bu bölümde anlatacağımız e, resmi evraklar üzerinden anlatacağımız için mafyanın tarihini bin sekiz yüzlere, bin sekiz yüz altmışlara e, tarihleyeceğiz. Fakat anlatılan şu ki mafyanın tarihi aslında bin üç yüzlere kadar, bin iki yüzlere kadar, Orta Çağ'a kadar gidiyor. En son bin sekiz yüz altmışlarda Bourbon Hanedanlığı'na karşı Giuseppe Garibaldi ismindeki İtalyan general etrafında toplanan adadaki gönüllülerle Bourbon Hanedanlığı adadan atılıyor ve ada İtalyanlara, İtalya'ya bağlanıyor. Fakat bu zafer kısa sürüyor çünkü arkasından büyük bir kargaşa patlak veriyor. Ada İtalya'ya bağlandıktan sonra İtalya, İtalyan merkezi devletine vergi vermemek istiyorlar. Yani diyorlar ki biz kendi bağımsızlığımızı kendimiz kazandık. Sen bana ne yaptın? Asker mi gönderdin? Yok. Silah mı gönderdin? Yok. Ne yaptın sen bana? Ben kendi gönüllerimle savaştım. Kendi bağımsızlığımı kendim kazandım. Ben diyor sana vergi vermeyeceğim. Zaten adada daha önce de bahsettiğimiz gibi her zaman merkezi yönetimlere karşı bir başkaldırı söz konusu. Bir onları tanımamazlık söz konusu. Çünkü adamlarda tam olarak bir e, milliyetçilik kavramı gelişmiyor. Yani tam yani bir İtalya alıyor mesela, adamlar İtalyan oluyor.
E ondan sonra hop Fransızlara geçiyor. Fransızlar idare etmeye başlıyor bu sefer. Fransız kültürü, Fransızların dayatmaları. Tam ona alışıyor. Hop Araplar geliyor. Hop İspanyollar geliyor. Adamlarda devletçilik yerine ailecilik anlayışı gelişiyor. Bunlar hep mafyanın, ileride anlatacağız bütün bölümlerde, karakterini oluşturuyor. Yüzyıllarca oluşmuş bir karakter geliyor aşağıdan. Bulundukları konum, yani derler ya, coğrafya kaderdir. Mafya için coğrafya kaderdir. İleride anlattığımız konularda daha da iyi anlayacaksınız. Böyle oldu. Bu kargaşanın dışında aslında ada çok güzel. Adanın merkezi Palermo. Palermo çok güzel bir yer. Zaten Sicilya adası dağlık bir bölge. Etna Yanardağı'nın falan bulunduğu bir bölge. Genelde dağlık. Palermo'da sırtını dağlara vermiş. Önü uçsuz bucaksız deniz. Limon ağaçları, zeytin ağaçları. Yani sadece adada kalanlar için değil, aynı zamanda turistler için de bir cazibe merkezi. Yani o zamanlara baktığınız zaman turistler orada faytona biniyorlar, deniz kenarında faytonla geziyorlar. İşte limon ağaçlarının, zeytin ağaçlarının güzel kokuları arasında sokaklarda yürüyorlar. Dondurmalarını alıp o zamanın en güzel operalarını dinleyebiliyorlar. Böyle bir ortam. Şimdi bu güzelliğin içinde biz işin arka planına bakacağız. dokuzuncu yüzyılda Arapların adayı işgal etmesiyle adanın tarihi değişti. Çünkü Araplar adaya kendileriyle beraber narenciyeyi getirdiler. Portakal, mandarin, limon ve aynı zamanda kendi sulama sistemlerini de getirdiler. bin yedi yüzlere gelindiğinde adanın en önemli ihraç kalemi limon haline gelmişti. Hatta bin yedi yüzlerin sonunda İngiliz Kraliyet Donanması halk arasında C vitamini eksikliği olarak bilinen skorbut hastalığına mandalinanın, limonun iyi geldiğini keşfetmekle, keşfetmesiyle beraber tonlarca narenciye satın almaya başladı. bin sekiz yüz seksenlerin ortasına gelindiğinde sadece New York'a iki buçuk milyon kasa narenciye ithal, ihraç ediliyordu. Bütün Avrupa kıtasını düşündüğümüz zaman İtalya'da mandalina ekmek en karlı işti. Bu noktada mandalinanın ekildikten bayağı bir uzun yıllar sonra ürün veriyor olması ve çok kırılgan olması mafyanın mandalina üreticilerinden koruma ve kollama ücreti istemesine sebep oldu. Yani mafya geldi, adamlara dedi ki kardeşim sen bu işi yapıyorsun, iyi güzel ama diyor tek başına yeme. Yani senin sulama sistemini kesebilirler. Bir hafta on gün ürünün sulanmayabilir. E sen buna üç sene, beş sene, on sene emek vermişsin. Püf, yok olur gider. Sen diyor bize birazcık para ver de biz diyor senin arazini koruyalım, kollayalım.
Kendi adamlarını güvenlik, güvenliği koruması için oraya koyuyor. Onu, o adamlar sadece orada güvenliği sağlamıyorlar. Satıştan da para çalıyorlar. Başka yerlerden de para çalıyorlar. Mafya sürekli bir kaynak oluşuyor adam oraya koydukları zaman ondan sonra. Sicilya Adası'nın başkenti de Palermo. Çünkü para akışı Palermo'da. En büyük liman Palermo'da. Politikacılar, iş adamları Palermo'da. Bütün iş Palermo'da dönüyor. Mafya orada toptancıları, satıcıları, aracıları hepsini kendine bağlamış, bütün işi kendisi döndürüyor. Zaten siz bir arsa sahibi olarak mafya ile iş yapmak istemezseniz ne ürününüzü kimse alıyor, ne ürününüzü bir yerden bir yere gönderecek bir kamyon bulabiliyorsunuz. Hiçbir şey bulamıyorsunuz. Mafya sistemi kurmuş. E, polise gitseniz birazdan anlatacağımız gibi onlar da zaten ele geçirmişler. Düzen bu şekilde kurulmuş. Tam da bu sırada mafyanın zulmettiği bir insanın polisle ve yargıçlarla yaptığı mektuplar bize mafya ile alakalı ilk resmi belgeleri veriyor. Yazılı belgeleri veriyor. bin sekiz yüz yetmiş ikide Doktor Galati kendisine miras kalan arsaları işletmek için Sicilya'ya geliyor. Fakat Sicilya'ya geldikten sonra olayların birazcık garip olduğunu hemen anlıyor. Bahçenin güvenliğinden sorumlu bekçi Benedetto Carolla'nın başkasına yazdırıp eski arsanın eski sahibine gönderdiği mektuplar, tehdit mektupları sonucunda arsanın eski sahibinin kalp krizi geçirdiğini öğreniyor ve bekçisini görevden atıyor. Onun yerine başka bir bekçi alıyor. Gel zaman git zaman uyarılar almaya başlıyor. Attığı bekçiyi göreve tekrar alması için. E, tabii ki adam almıyor. Yani diyor zaten daha sonra adamın kardan da para çaldığı ortaya çıkıyor. Buhar makinesine attığı kömürü çalıp sattığı da ortaya çıkıyor. Sonra bunlar tehditlere dönüşmeye başlıyor. Tehdit mektupları almaya başlıyor. Tehdit mektuplarını da kayla almıyor. Adam alıyor, kenara koyuyor. Fakat bir gün yeni aldığı bekçisi dar bir sokakta giderken akşam vakti arkasından vurulup öldürülüyor. Bunun üzerine aldığı tehdit mektuplarıyla polise gidip başvuruda yapıyor. Polis elinde bulunan tehdit mektuplarını görmesine rağmen, elinde yazılı bir kanıt olmasına rağmen takipsizlik kararı alıyor. Doktor Galati inat ediyor. Eski bekçiyi yine göreve almıyor. Yeni bir bekçi alıyor. Fakat tehdit mektupları devam ediyor. Ve ikinci bekçi de bir gün karanlıkta saldırıya uğruyor. Fakat bu sefer bekçi ölmüyor ve kendini vuranları da görüyor. Eski bekçi Carolla ve arkadaşları büyük bir sıkıntının içine düşüyorlar. Yeni bekçi hastanede tedavi görürken Doktor Galati de işini garantiye almak için aynı zamanda yargıçlara ve bakanlara da mektup yazıyor. Diyor ki burada böyle bir durum var, bu benim ikinci olayım. Yardımcı olun.
Fakat bakan polis gönderiyor olayı araştırması için. Yalnız Doktor Galati öyle bir sıkıntıyla karşılaşıyor ki ikinci vurulan ikinci bekçi hastaneden çıktığı zaman mafyanın yanında işe başlıyor. Ve davalarından da vazgeçiyor. Ben kimseyi görmedim diyor. Olayın şokuyla böyle bir ifade verdim diyor. Doktor Galati tek başına kalıyor. Gidiyor adamın yanına. Lan oğlum diyor, bu adamlar seni vurdu. Bizim işi baltalıyorlar. Sen niye geri adım, adım atıyorsun? Adam diyor ki vallahi emmi diyor, kusura bakma, bunlar diyor seni de yer beni de yer. Bana iş verdiler, ben çalışıyorum, sen ne yapıyorsan yap. Doktor Galati ne yapsın? Tarlasına geri dönerken o bir de bakıyor ki o bölgenin o zamanki mafya babası Antonio Giammona kendisine dava açmış. Lan bu ne diyor? Ne davası açmış? E bir bakıyor işte avukatı mahkemede diyor ki benim diyor müvekkilim, yani mafya babası Antonio Giammona bu durumda diyor mağdur pozisyonundadır diyor. Bölgenin ileri gelenleri, politikacıları, polisleri hepsi de adamın yanında, Giammona'nın yanında yer alınca Doktor Galati Cem Yılmaz'ın filmindeki gibi lan diyor öpmeseler bari. Arsayı marsayı bırakıp Sicilya'dan kaçıp gidiyor. Bu elimizdeki ilk belge. Şimdi geçelim ikincisine. İkincisi de bundan daha az ilginç değil. İkinci hikayemiz ise asil bir aileden gelen Baron Turisi'nin hikayesi. Baron Turisi Palermo'ya yaklaştığı sırada arabasıyla beraber beş kişi tarafından çapraz ateşe maruz kalıyor. Fakat bu saldırıdan şans eseri adamıyla beraber sağ kurtuluyor. Daha sonra Sicilya'da halk güvenliği üzerinde çalışmalar yapıyor. İlerisi yıllarda da belediye başkanı seçiliyor. Heykeli dikiliyor. Şu anda hala orada heykeli duruyor. Ve orada mafya ile devlet arasında bir süspansiyon görevi görmeye çalışıyor. İki tarafı da bir şekilde baskılamaya çalışıyor. Tam ortada kalıyor. Bir tarafı seçmek zorunda kalmak istemiyor. Fakat daha sonra bölgeye gönderilen e, araştırma komisyonunda yer alan, daha sonra da İtalya Başbakanı olacak Sannino, Sidney Sannino, Turisi hakkında enteresan raporlar ortaya çıkıyor. Diyor ki Baron Turisi bırakın diyor devlet adına çalışmayı diyor. İtalyan, İtalyan mafyası yani mafya ile beraber iş tutuyormuş burada diyor. Mesela e, Giammona'nın Doktor Galati açtığı davada kullandığı avukat Baron Turisi'nin özel avukatı. Aynı zamanda mafya ailelerinin ailelerine üye olmak için yaptıkları, üye almak için yaptıkları gizli törenler Baron Turisi'nin yani belediye başkanının özel evinde yapılıyor.
Bunlar yıllar sonra ortaya çıkıyor. Yani buradan şimdi şöyle bir şey yapabiliriz. O zaman mahkemeler açılıyor ama yani bunu ben size sorayım. Baron Truzzi mafyanın yanında gözüküp de devlet adına mı çalışmıştır? Yoksa gerçekten devlet adına çalışıyormuş gibi gözüküp mafyayla iş mi tutmuştur? Bunun cevabını biz kendimiz vermek zorundayız. Çünkü o dönem açılan mahkemeler şahitlerin ve tanıkların güvenilmezliğinden dolayı mahkemeler düşmüştü, herhangi bir karara bağlanamamıştı. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere.